Aşağı atlayalım şuradan. Tamam. Rasim abiyle de bir bayramlaştık. Şimdi gideyim dedemin o yana doğru gideyim. Dedemin iş yerine doğru gideyim. Aha lan Özkan.
Oo Onur abi.
Lan gel lan buraya. İyi bayramlar kardeşim ya.
İyi bayramlar abi.
Öküz gibi kafa tokuşturuyorsun Özkan. Kafamı yaracağım.
Ha, pardon abi.
Ne yapıyorsun lan?
İyi abi ya, gördüğün gibi çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de bir bayramlaşmaya geldim ya. Ya Özkan, sana ne soracağım?
Sor abi.
Oğlum ben buraya siyah Passat'ımı fark ettim ama nerede olduğunu görmüyorum.
Abi işte burada ya.
Ha pardon kardeşim, buradaymış ya.
Ya abi bir Passat almışsın illa gözümüze sokacaksın ya.
Ulan o kadar para verdim, tabi sokacağım. Sen alsan başka tarafımıza sokarsın. Hadi görüşürüz hadi. Daha gideceğim arkadaşlar, size bir Passat'ımı göstereyim. Passat'ım yani 10 numara, görmüş olduğunuz gibi simsiyah. Su gibi.
Abi amma abarttın ya.
Sus lan sen. Su gibi arkadaşlar, su gibi. Yavrum benim be. Bu da Özkan, bir Passat değil ama Özkan yani. Passat değil ama Özkan. Hadi lan kaçıyorum ben. Rotamız çizili mi gençler, bir bakalım ya. Dedemin o yana doğru gideceğim ya. Aracın size de içini göstereyim de şöyle. 10 numara 5 yıldız bak. Şöyle ben bir çıkayım yavaştan. Aracımızı çarpmayalım. Bir dünya para verdik. Hadi görüşürüz ya. Adama da selam verelim mi? Burada bir abi daha var. Aha şurada bir abi daha vardı. Evet, tam da onu diyecektim. Dur. Özgür abi. Abi iyi bayramlar.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi bayram.
Lan oğlum lan git işine.
Abi çok sinirlisin ya. Harbiden çok. Abi bu arada bir şey soracağım ya, ben Passat'ımı buraya park ettim, gördün mü?
He gördüm, beni fark ettin ya.
He, güzel mi?
Lan oğlum yürü git Allah aşkına ya.
Tamam abi, kızma. Ulan herkes de Passat'ımı kıskanıyor ha. Kıskanan lan. Ben olsam ben de kendimi kıskanırım. Şunun güzelliğine baksana. Ulan var ya, keşke benim olsa diyeceğim de zaten benim. <laughs> Hadi binip gidelim.
Geç dayı geç. Senin araç Passat değil galiba. Gidelim bir bizim oraya doğru bir gidelim. Bizimkiler de bir bayram ziyaretinde bulunalım. Nasıl ama arkadaşlar, su gibi değil mi? Ya arkadaş şu pedallar çalışmıyor, ona zıt oldum. Bak şey burada, bak pedalın tuşu burada. Yani şu anda sadece direksiyonla oynuyorum. Alttan da klavyeye basacağım. Tek elle direksiyon tutuyoruz ya. Arkadaş böyle saçma bir şey görmedim ya. Pedallarda bir problem var abi. Çalışmıyor abi. Ya hop birbirlerine girdiler. Sakin olun lan. Ben önce geçerim tamam. Yani ben önce sırf benim önce geçmem için neler yapıyorlar ya. Ne oluyor lan? İşte pedallar bozuldu zaten. Pedal çalışmıyor abi. Ne yaptıysam bir fren çalışıyor, bir gaz çalışmıyor. Bir gaz çalışıyor, bir fren çalışmıyor. Herhalde beyinde bir karışıklık var. Geri zekalı. Bir tane koyacağım. Olan beynini de komple götüreceğim. Karışıklık kalmayacak ama az kaldı. Aferin lan. Bak nasıl yol veriyor ya. Gördün mü? Gördü Passat'ın geldiğini. Yani kökten halledeceğim. Az kaldı. Altta klavyeyle gaza frene basıyoruz. İşte idare etmeye çalışıyorum. Ne yapalım ya. Artık klavyeyle oynamak daha sıkıntı. Yani sağa sola çevirmek klavyeyle daha sıkıntı en azından. Şimdi böyle bir direksiyon var. Yine klavyeyle idare edeceğiz gaz frende. Onun çözümünü en kısa zamanda sağlamaya çalışacağım diyeceğim de zaten çok fazla izlenme olmadığı için çok da üzerine düşmüyorum. Zaten pek fazla video da çekmiyorum artık. Yani video çekiyoruz çekiyoruz, izlenmeye bakıyorsun düşük. Video çekiyorsun çekiyorsun, izlenmeye bakıyorsun düşük. Edite bak uğraşıyorsun. Çekime uğraşıyorsun, sonra geliyorsun atıyorsun düşük. Ya adamda moral kalmıyor, atası gelmiyor adam. Yani ben şu anda eğer bu videoyu atmadan önce bir V12 TV'nin son izlenmelerine baksaydım eminim ki bu videoyu da çekmezdim. İzlenmelerini görsem hani bu videoyu da çekmezdim. Çünkü rezalet derecede düşük abi. Video atası da gelmiyor. Bundan dolayı V12'ye fazla video atmamaya başladım. Fark etmişsinizdir. Yani eskiden sürekli her gün video attığım kanala artık haftada bir falan bir video atıyorum. Ayda yılda bir yani. Kaplumbağa gibi kaldım lan. Lan kaplumbağa gibi kaldım lan. Lan kaplumbağa gibi kaldık lan. Allah cezanı vermesin. Lan dayı sen ne yapıyorsun orada lan? Lan niye içine oturmadın oğlum? Oğlum son anda şeyden kurtulalım dedik, daha da beter bir kaza yaptık ha.
Son anda kötü bir kaza yaptık. İşte öyle arkadaşlar. Yani bu izlenmeler açıkçası dediğim gibi hani canımı sıkıyor. Bundan dolayı da pek video atasım da gelmiyor V12 TV'ye. Hatta pedallar kırıldı diyorum yani pedalları bile yapasım gelmiyor. Bir ara iyi izleniyordu, sonra bilmiyorum ne olduysa bir düşüş yaşadı yine. Ve ondan sonra da zaten artık adamda bir video atma hevesi olmuyor. Ya bilmiyorum, gayet de güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. Hani eğlenceli, keyifli videolar çektiğimi düşünüyorum. Ne diyeyim yani, zorla izletecek halimiz yok tabii ki de. Yani bunu da bir tane kardeşim Discord sunucuda şey istemiş, özel olarak istemiş, işte Passat'la bir video çekebilir mi diye. Çekerim, niye çekmeyeyim yani. O kadar gelmişsin, zahmet etmişsin, söylemişsin. Çekeriz. Benim sıkıntım yok, ben video çekmeye üşenmem ama sadece karşılığını görsem yeterlidir. Yani karşılığını gördüğüm bir videonun misliyle şeyini yaparım. Şeyini, videosunu falan çekerim, editini yaparım. Hiçbir sorun yok o konuda da işte karşılık biraz sıkıntı. Biraz izlenme varsa mesela like'larda falan biraz yüklenin arkadaşlar. Yani 150 kişi izliyor, 10 kişi beğeniyor. Öyle olmaz ki zaten. 150 kişi izliyor yani, ne olacak bir like tuşuna basarak sizden para da almıyoruz ki. Passat'la gelin ben dedemi ziyaret etmeye. İleride ya bu çiftlik kimindi lan? Kimindi lan o? Artık benim olacak ha. Yani kendime bir tane çiftlik almak istiyorum arkadaşlar. Parayı biriktireceğim, direkt orayı satın alacağım. Artık orası benim olacak. Yani benim de bir çiftliğim olacak arkadaşlar. <laughs> Öyle düşünüyorum şu anlık ama bilmiyorum yani. Bakacağız. Bir duruma göre bir değerlendirme yapacağız. Bir aşağı doğru inelim buradan. Bakalım dedem nerede abi benim? Burası kapalı. Burada normalde açık ama çarpı işareti var. Havada uçuyor, bilmiyorum. Giremiyoruz yani bir türlü. Burada da çarpı işareti var. Nereden gireceğim lan? Oho, dedem her yeri kapatmış lan. Ha burada. Tamam. Tamam. Oğlum inşallah tır kamyon gelmez önümüze. Passat'ı çizdirmeyiz lan. Yollar çok bozuk ya. Baksana şu yolların kötülüğüne. Şu yolların bozukluğuna baksana abi.